Arkadaşlar bu videomuzda 7. sınıf 2. dönem 2. matematik yazılısını hazırlanacağız. Örnek bir yazılı kağıdı üzerinden sorularımızı çözüp konularımızı tekrar etmiş olacağız. Şimdi tek tek sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci sorumuzda bir araç 21 litre yakıt ile 150 kilometre yol gidebilmektedir. Aynı araç 100 kilometre yolu kaç litre yakıt ile gidebilir diyor. Burada orantı kuracağız arkadaşlar. 21 litre yakıt ile 150 kilometre yol gidebiliyormuş. 100 kilometre yolu dediği için kilometreyi kilometrenin altına, litreyi de litrenin altına yazmamız lazım. Kaç litre yakıt ile gidebilir diyor. Şimdi burada doğru orantı mı ters orantı mı diye karar vereceğiz. Yol azalmış. Daha az yol gittiği için daha az litre yakıt harcaması lazım. İkisi de azaldığı için doğru orantı. Doğru orantı. Doğru orantıda arkadaşlar şu şekilde içler dışlar çarpımı gibi yapıyorduk. X çarpı 150 eşittir 21 çarpı 100. Her iki tarafı 150'ye bölelim. Bunlar gitti. X kaldı burada. Diğer tarafta da arkadaşlar şu ikisi gitti. 10'u 5'e böldük. 2. 15'i 5'e böldük. 3. 3'ü 3'e böldük. 1. 21'i 3'e böldük. 7. 7 kere 2 14. 14 litre yakıt ile bu yolu gidebilir. İkinci sorumuzda birlikte dönen iki dişliden birinde 24 diş, diğerinde 18 diş vardır. Buna göre küçük dişli 4 kez döndüğünde büyük dişli kaç kez döner diye bize ifade ediyor. Bu dişli sorularında küçük olan dişli daha fazla tur atar, büyük olan dişli daha az tur atar. Dolayısıyla bir ters orantı bulunur. Hemen şöyle yazalım. <clears throat> 24 dişliyi buraya yazalım. 18 dişliyi de altına yazalım. Küçük dişli 4 kez döndüğüne göre 10, yani 18 dişli olan 4 kez döndüğüne göre büyük dişli kaç kez döner diyor. Bu ters orantı olduğu için bunları karşılıklı çarpmamız gerekiyor. 24x eşittir 18 çarpı 4. 24x eşittir 18 çarpı 4. Buradan ne yapacağız? Her iki tarafı da 24'e böleceğiz.
Şimdi 24 ile 24 gitti. X kaldı. Eşittir. Diğer tarafta da 24'ü 4 ile sadeleştirelim. 1, 6. 6'yı 6'ya bölelim. 1. 18'i 6'ya bölelim. 3. 3 kere 1. 3. Yani 24 dişli olan da 3 kez döner. Üçüncü sorumuzda bir ürünün KDV hariç satış fiyatı 55 TL, KDV dahil satış fiyatı 66 TL'dir. Uygulanan KDV oranı yüzde kaçtır diye bize soruyor. KDV miktarını bulalım önce. Yani 66'dan 55'i çıkaralım. 11 TL KDV'si varmış bu ürünün. Peki KDV oranını nasıl bulacağız? Hemen şöyle 55 lirada 11 lira KDV varsa, 55 lirada 11 lira KDV varsa yüzde kaç vardır? Bunu bu şekilde yapabildiğimiz gibi başka birkaç yolla daha yapabiliriz. Sadeleştirelim. 11'i 11'e böldük 1, 55'i 11'e böldük 5. İçler dışlar çarpımı yapalım. 5x eşittir 100. Her iki tarafı 5'e bölelim. X eşittir 20. Yani %20'lik bir KDV oranı vardır. Maliyeti 120 lira olan bir ceket %30 kar ile kaç liraya satılır? Maliyeti 120 liraysa bunun %30'unu bulmamız gerekir. Çarpı 30 bölü 100. 120 liranın %30'unu bulmak için 120 ile %30'u çarpmamız gerekiyor. Bu sıfırla bu sıfır gitti. Bu sıfırla bu sıfır gitti. 3 kere 12 36 TL kar yapması gerekiyor. 36 lira kar yapması için 120 liralık ceketi artı 36 dememiz lazım. 156 TL'ye satması gerekiyor. 36 lira kar edebilmesi için. Beşinci sorumuzda 50 liraya mal edilen bir ürün 40 liraya satılıyor. Buna göre ürünün satışından yüzde kaç zarar yapılmıştır diyor. Zarar miktarını bulalım önce. 50 eksi 40 eşittir 10 TL Zararda. 10 lira zararda. Peki bu 10 lira yüzde kaça denk geliyor? Hemen az önceki gibi 50'de 10 zarar yapıyorsa yüzde kaç zarar yapar? Hemen sadeleştirelim. Şöyle de yan yana da sadeleştirebilirsiniz. Arada eşitlik varsa arkadaşlar. Bunu 50'ye 50'ye böl 1, 100'ü 50'ye böl 2. Bu şekilde de sadeleştirme olur. Veya şu üstle altla da olur. İçler dışlar çarpımı 1 kere x. X 2 kere 10 20. Yani burada da %20'lik bir zarar var. Altıncı sorumuzda arkadaşlar bir bankaya 600 lira para yıllık %5 faizle 6 aylığına yatırıldığında süre sonunda kaç lira faiz getirir diye bize soruyor. Şimdi bu sorularda hemen şu şekilde yapıyoruz. Paramızı 600 lira yıllık %5 faizle dediği için %5 ile çarpıyoruz. 2 0 2 0 gitti. 6 kere 5 30 TL arkadaşlar bir yıllık getirilecek, bize getirilecek faiz. Yani 12 aylıkta diyebiliriz. 12 aylık faiz. Ama bize neyi soruyor? 6 aylığa soruyor. Yani bir yılın yarısını soruyor. Dolayısıyla 30'un da yarısını alacağız. 30 bölü 2 eşittir 15 TL faiz alınır. Arkadaşlar 7. sorumuzda bize 140 derece olarak 105 derece olarak burayı vermiş ve buradaki x'i soruyor. Bu gibi sorularda bu iki paralel olan, burada paralel olduklarını belirtmiş bu ışınların. Bu iki paralel olan ışına bir paralel de biz çizeceğiz. Tam şu sivri noktadan geçecek şekilde. Buradan geçtikten sonra şurada bir U kuralı, şurada da bir U kuralı oluşuyor. İki tane U kuralımız var. Bu U kuralına göre bu iki açının toplamı 180 derece olması gerekiyordu. Buraya 75 kalıyor. Bu tarafta da 140, buranın toplamı 180 olması gerekir. Buraya da 40 derecemiz kalıyor. Şurada bir doğru açı oluştuğu için bu doğru açının da toplamı 180 derece olacak. 40 burası, 75 derecede burası 115 derece. 180 derece olabilmesi için bu aranın da 65 derece olması lazım. 180'den 115 çıkardığımızda 65 derece olarak buluyoruz x'i.
8. sorumuzda bu şeklin bu üç açısının toplamının kaç derece olduğunu bilmemiz lazım. Bunu bilmek için kullandığımız yöntemlerden birisi de şu. Buradan diğer iki kola paralel bir kol çizeriz ve burada iki tane U kuralı çıkar. Burada da bir U, burada da bir U. Dolayısıyla arkadaşlar bu açı ve buradaki açının toplamı 180 derece olur. Bu açı ve buradaki açının toplamı 180 derece olur. 180, 180. Bu üç açının toplamı 360 derece olması gerekir. 360 derece. Peki buradaki açılarımız neydi? 2x, 3x, 4x. Hepsini topladığımızda 9x yapıyor. 9x 360 ise her iki tarafı 9'a böldüğümüzde x eşittir 40 olarak karşımıza çıkar. Peki bize neyi soruyor? 40'ı bulup hemen 40'ı işaretlemiyoruz. Önce neyi sorduğunu anlıyoruz. CDE açısı. CDE açısı, yani şu açı 4x'i soruyor. 4x eşittir 4 çarpı 40. Oradan da 160 derece olduğunu anlıyoruz. 9. sorumuzda tümler iki açının birbirine oranı 2 bölü 3'tür. Bu açılardan küçük olanının bütünleri kaç derecedir diye soruyor. Şimdi tümler iki açı arkadaşlar toplamları 90 derece olması gerekiyor. Bütünlerde toplamları 180 derece olması gerekiyor. Birbirine oranı 2 bölü 3 ise demek ki arkadaşlar küçük olan 2x kadar, büyük olan 3x kadar. İkisinin toplamı 90 derece olacak. 2x ile 3x'in toplamı 5x eşittir 90. Her iki tarafı da 5'e böldüğümüzde x eşittir 18 çıkıyor. X 18 çıkıyorsa 2 kere 18 küçük olanın açısının ölçüsü 36 derece olarak bulunmuş oluyor. Küçük olanın açısı 36 ise bütünlerini bulmak için 180'den 36'yı çıkartacağız. 180'den 36'yı çıkarttığımızda 10'dan 6 çıktı. 4, 7 kaldı. 7'den 3 çıktı. 4, 1 kaldı. 144 derece bu açının bütünleri.
10. sorumuzda yine bir sistem vermiş. Burada 30 derece, 65 derece ve burayı bize soruyor. Şimdi bu gibi sorularda şurayı uzatıyoruz şöyle paralel olacak bir şekilde. Bu tarafa bakan açıların toplamı bu tarafa bakan açıların toplamına eşitti. Demek ki burası 30 ile şu açının toplamı 65 yapması lazım. 30 ile 35'i toplarsak 65 yapar. Bu iki açının toplamı burayı veriyor. M kuralına göre. Daha sonra bu 35 derece burasıysa tamamı 180 yapacağı için buranın 180'den 35'i çıkarıyoruz. 145 derece olarak buluyoruz burayı. 11. soruda arkadaşlar bir çember vermiş ve buradaki <clears throat> AC yayının uzunluğunu bize soruyor. Burada çevre açıyı 45 derece olarak vermiş. Çevre açı 45 derece ise aynı yayı gören merkez açı bunun iki katı olacaktır. Yani 90 derece. Burada yay uzunluğunu nasıl bulmamız gerekiyor? Bir formülümüz vardı. Alfa bölü 360 çarpı 2 pi r formülümüz vardı. Burada alfa yerine 90 dereceyi yerleştiriyoruz. Ya da şöyle de yapabiliriz. 90 derecelik bir açı tamamı 360 olduğu için 4'te 1'ine karşılık gelir çemberin. Çemberin tüm çevresini bulup 4'te 1'ini de bulabiliriz. O da bir yöntem. 90 bölü 360 çarpı 2 çarpı pi'yi 3 alınız dedi. 3 çarpı yarıçapımız da 8. 90'ı 90'a böldük 1. 360'ı 90'a böldük 4. 4'ü 4'e böldük 1. 8'i 4'e böldük <clears throat> 2. 2 kere 3 6. 6 kere 2 12 santimetre. 12. soruda taralı bölgenin çevre uzunluğunu sormuş bize. Taralı bölgenin çevresini bulurken nelere ihtiyacım var? Önce ona bakalım. Bu kenara ihtiyacım var 6. Bu kenara ihtiyacım var. Bu da yarıçap olduğu için bu da 6. Ve buranın uzunluğuna ihtiyacım var. Burası bir yay olduğuna göre bu yay uzunluğunu bulmam gerek. Hemen nasıl bulacağız? Alfa bölü 360 yani 80 bölü 360 çarpı 2 pi r.
Sıfırları hemen sadeleştirelim. 2 kere 3 6, 6 kere 6 36. Bu 36 ile bu 36'yı sadeleştirdim. Geriye 8 kaldı. Yani buranın uzunluğu da 8'miş. Dolayısıyla çevre uzunluğu 6, 6 daha 12, 8 daha 20 santimetre. 13. soruda arkadaşlar bir dikdörtgen vermiş ve içine iki tane yarım daire yerleştirmiş. Ve içerideki taralı bölgenin çevre uzunluğunu soruyor. Taralı bölgenin çevre uzunluğunda burası var, burası var, burası da 12. Toplam 24. Ve şu uzunlukla şu uzunluğu bilmemiz lazım. Bu uzunluklar yarım çemberin veya yarım dairenin kenar uzunluğuna sahip. Dolayısıyla bunu bulacağız. Bu çemberin çevresi 2 çarpı pi çarpı r formülünden bulunuyor. Ama yarım çember olduğu için bunu 2'ye bölmemiz lazım. 2 ile 2 gitti. 3 kere 4 12. Yani bu uzunlukta yine 12 santimetreymiş. Bu da aynı çapa sahip olduğu için buradaki de bu da 12 santimetre olacaktır. 4 tane 12 santimetre 48 santimetre taralı bölgenin çevresi olacak. 15. sorumuzda iç içe iki tane daire verilmiş ve bu dairelerin arasındaki taralı alanı soruyor. OA 4 santimetre, yani şurası 4 santimetre. OB bu uzunluğun tamamı da 8 santimetreymiş. Yani burası da 4 santimetre. Bu şekildeki sorularda arkadaşlar önce büyük dairenin alanını buluyoruz. Sonra küçük dairenin alanını bulup birbirinden çıkarıyoruz. Büyük dairenin alanını bulalım. Dairenin alan formülü pi r kareydi. Pi 3 r kare, yani büyük dairenin yarıçapı 8, karesi 64 eşittir. 3 kere 4 12, 3 kere 6 18, bir de elde 19. 192 santimetre kare büyük dairenin alanı. Küçük daireye bakalım şimdi. Pi çarpı r kare, 4'ün karesi 16, 3 kere 16 48. Şimdi birbirinden çıkarmamız lazım. 2'den çıkmadı. 12'den 8 çıktı. 4. 8 kaldı. 8'den 4 çıktı. 4. Burada da 1. 144 santimetre kare cevabımız.
16. soruda bize bir şekil vermiş. Burada teğet olacak şekilde bir daire çizmiş. Bu daire şeklinde olan kısım bu dikdörtgenin içerisinden çıkarılırsa geriye kalan taralı alan ne kadar olur diye bize soruyor. Şimdi biz dikdörtgenin alanından bu dairenin alanını çıkarmamız lazım. Dikdörtgenin uzun kenarı 10 cm, kısa kenarı 6, 6 kere 10 60 cm kare dikdörtgenin alanı. Bundan dairenin alanını çıkaracağız. Bunun için dairenin yarıçapına ihtiyacımız var. Şu şekilde çizdiğimizde dairenin çapı 6 cm olması lazım. Burayla aynı olması lazım. O zaman yarıçapı 3 cm. Dairenin alanını nasıl bulacağız? Pi çarpı r kare. 3'ün karesi 9 eşittir. 3 kere 9 27. Dairenin alanı 27, dikdörtgenin alanı 60. Birbirinden çıkarıyoruz. 10'dan 7 çıktı. 3, 5'ten 2 çıktı. 3, yani 33 santimetre kare. Geriye kalan taralı alan. 16. soruda arkadaşlar bize taralı alanı soruyor. Taralı alan, bu taralı alan nasıl bulabiliriz? Bunu önce düşünelim. Dikdörtgenin alanından buradaki çeyrek çemberin alanını çıkarırsak taralı alanı buluruz. Şimdi burası 4 cm ise yarıçap olduğuna göre burası da yarıçap, burası da 4 cm olacak. 2, 4 daha 6 cm olacak. 6 kere 4 24 cm, 24 cm kare tüm dikdörtgenin alanı. Bundan bu çeyrek çemberin alanını çıkaracağız. Çeyrek çemberin alanını nasıl buluruz? Pi çarpı r kare. Yani 4'ün karesi 16 bölü 4 yapacağız. Neden 4'e bölüyoruz? Çünkü çeyrek çember. 4'ü 4'e böl 1, 16'yı 4'e böl 4. 4 kere 3 12. Yani 12 santimetre karede çeyrek çemberin alanı 24'ten, yani tüm dikdörtgenden 12'yi çıkardığımızda 12 santimetre kare kalıyor. Buradaki taralı alan.